Bu kahve soğuk be.
Yenisini söyleyeyim.
Yok canım. İş olsun diye işte.
Borsa yükselmiş.
Sana yarar.
Ben dolara döndüm çoktan değil mi?
Biz ne yaptık be?
Ne dedin?
Hiç.
Hanginiz yaptı bunu?
Aramızda konuştuk önce.
Hepinizin kararı. Öyle mi?
O herif sana ve oğluna dokunmayacağını söyleyince sadece kızı alıp
Olanları bilmiyorsun Ali Osman. Hepimizin iş yerini bastı. Ortalığı yaktı yıktı. Hadi ne olacak? Gelen mala gelsin diyecektik ama herif delinin teki. Ne yapacağı belli değil. İşin ucunda çoluk çocuğumuz vardı.
öyle isimlerden, öyle makamlardan bahsettiler ki elimiz kolumuz bağlandı. Kimi araya sokmak istediysek reddetti. Bu iş bizim kudretimizin çok üstündeydi.
Sen benim en yakınımdın. Hapishane arkadaşım. Biz hücrede kuru ekmeği paylaşmadık mı seninle Haco? Birlikte işkenceden geçmedik mi? Racon kesmedik mi? Ben Murat'ı, oğlumu sana emanet ettim. Sen ise emanete ihanet ettin. Söyle şimdi ne yapayım ben sana? Çekip vurayım mı? Ezip geçeyim mi seni? Zaten biz yokmuşuz. Cesaret yokmuş. Yiğitlik, mertlik yalanmış. Ölümüne arkadaşlık, dostluk filan palavraymış. Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz. Dördünüz bir sürmeli etmezsiniz.